Pandeminin ilk dalgalarına göre şu an çok daha güçlüyüz. Niye? Daha çok servis yatağımız, daha çok yoğun bakım yatağımız var.
432 yoğun bakım yatağı çok fazla bir yoğun bakım yatağı demek.
Pandeminin başlamasıyla acil durum hastanelerinin temeli atıldı. Bunlardan biri de Profesör Doktor Murat Dilmener Hastanesi.
Şimdi matematiksel verilere baktığımız zaman bu hastanelerin bugün yapılmasıyla ilgili herhalde bu tartışma bitmiştir.
Yeşilköy'de bulunan Profesör Doktor Murat Dilmener Acil Durum Hastanesi salgınla mücadelede büyük rol oynuyor ve diğer hastanelerin Covid-19 yükünü adeta omuzluyor.
İstanbul halkımıza değil sadece, uluslararası alanda da birçok hastaya, Anadolu'dan da gelen birçok hastaya hizmet vermiştir ve vermeye de devam etmektedir.
45 günde inşa edilen bu hastanede toplam 1008 yatak kapasitesi bulunuyor ve bunların 432'si ise yoğun bakım yatağı.
Biz tabii burada bir takım ihtiyaçlara göre değişiklikler yaptık. Diyaliz merkezi açtık, endoskopi merkezi açtık.
Televizyonumuza kadar, banyomuza kadar odalarımız tek kişilik ve gayet güzel hijyen, her gün temizlik yapılıyor. Çok memnunuz bu konuda.
Hastanede geniş yoğun bakım servisi kapasitesi bulunuyor. Ancak gerektiğinde diğer yataklarda yoğun bakım yatağına dönüştürülebiliyor.
Genç hastalarımız iyi direnç gösteriyorlar. Yoğun bakım yataklarında geride dönebiliyorlar. Kötü gitse bile uzun süre yatıyorlar. O yüzden yatak doluluk oranlarımız biraz yüksek seyrediyor.
Artan talebe göre bu yatakları kapasitesini arttırıyoruz ya da azaltıyoruz.
Pandemi hastanesinin hizmetleri COVID-19 tedavisiyle sınırlı değil.
Burası girişimsel radyoloji merkezimiz. Vücudunuzdaki en ayrıntılı, en küçük damarınıza bile bu cihaz sayesinde girilip işlem yapabiliyoruz. Hem kardiyologlar kullanıyor hem nöroradyologlar kullanıyor bunu.
Pandemi sürecinde hem sağlık ordusu hem de sağlık altyapısı güçlendirildi ve açılan işte bu yeni hastanelerle hem yoğun bakım hem de normal servislerdeki yatak kapasite oranları arttırıldı. Eğer bu kapasite arttırılmasaydı vakaların ciddi oranda arttığı şu günlerde manzara çok daha farklı olabilirdi.
Biz bunu yapmasaydık birçok hasta bugün hayal bile etmeyeceğimiz kötü şartlarda bulunabilirdi.